Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle gelecek yatırımlar hakkında heyecan verici bir konuyu ele alacağız. iki bin yirmi üçün ikinci yarısı için yatırım fırsatları, milyoner olmaya çok yakınsınız. Eğer milyoner olmak istiyorsanız ve paranızı akıllıca değerlendirmek istiyorsanız, doğru yerdesiniz. Haydi, gelin beraber bu yatırım fırsatlarına göz atalım. Kripto para piyasası, kripto para birimleri son yıllarda büyük bir popülarite kazandı ve iki bin yirmi üçün ikinci yarısı için de büyük fırsatlar sunabilir. Bitcoin, Ethereum ve diğer popüler kripto paraların yanı sıra, yeni çıkan projeler ve DeFi, merkezi olmayan finans alanında yatırım yapma fırsatlarına odaklanabilirsiniz. Ancak, kripto para yatırımları riskli olabilir, bu nedenle araştırma yapmak ve dikkatli bir şekilde hareket etmek önemlidir. Yenilenebilir enerji, dünya genelinde sürdürülebilirlik ve yeşil enerji konuları giderek daha fazla önem kazanıyor. Yenilenebilir enerji sektörü, iklim değişikliğiyle mücadele çabalarıyla birlikte büyük bir büyüme potansiyeline sahiptir. Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi ve elektrik gibi alanlara yapılan yatırımlar, uzun vadede karlı olabilir. Teknoloji ve yapay zeka, teknoloji sektörü sürekli olarak yenilikler ve ilerlemeler kaydediyor. Yapay zeka, robotik, otonom araçlar ve blok zincir gibi alanlarda yatırım yapma fırsatları mevcut. Bu sektörlere odaklanarak, geleceğin teknoloji trendlerine erken dönemde yatırım yapabilir ve büyük kazançlar elde edebilirsiniz. E-ticaret ve dijital platformlar, internetin hızlı gelişimiyle birlikte e-ticaret ve dijital platformlarda büyük bir büyüme yaşadı. Online alışveriş, dijital hizmetler ve eğlence sektöründe yer alan şirketlere yatırım yaparak, büyüme potansiyeline sahip sektörlerden faydalanabilirsiniz. Sağlık teknolojileri, sağlık sektörü, teknolojinin etkisiyle büyük bir dönüşüm yaşarken, tıp teknolojileri, sağlık hizmetleri ve dijital sağlık çözümleri gibi alanlara yapılan yatırımlar, sağlık sektöründeki büyüme potansiyelini yansıtabilir. Yemek içme sektörü, gıda ve içecek sektörü her zaman karlı bir sektördür. Özellikle sağlıklı beslenme, organik ürünler ve vegan ve vejetaryen seçenekler gibi trendlere yönelik yatırımlar, büyüme potansiyeli taşıyan alt sektörlerdir. Sürdürülebilir ulaşım, iklim değişikliği endişeleriyle birlikte, sürdürülebilir ulaşım seçenekleri giderek daha fazla talep görüyor. Elektrikli araçlar, hibrit araçlar, toplu taşıma ve bisiklet gibi sürdürülebilir ulaşım çözümlerine yapılan yatırımlar, gelecekte büyük bir potansiyele sahip olabilir. Eğitim teknolojileri, eğitim sektöründe dijitalleşme ve uzaktan öğrenme trendleri hızla yayılıyor.
Eğitim teknolojilerine yapılan yatırımlar, uzaktan eğitim platformları, öğrenme uygulamaları ve online kurslar gibi alanlarda büyük bir potansiyele sahip olabilir. Yapı ve inşaat sektörü, kentsel dönüşüm, altyapı projeleri ve yeşil binalar gibi konular, yapı ve inşaat sektöründe büyüme fırsatları yaratıyor. Sürdürülebilir ve enerji verimli yapı projelerine yapılan yatırımlar, gelecekte değer kazanabilir. Finansal teknolojiler, fintech finans sektöründe dijitalleşme ve finansal teknolojilerin yükselişi, yatırım fırsatlarını da beraberinde getiriyor. Ödeme sistemleri, kripto para platformları, finansal danışmanlık uygulamaları ve online bankacılık gibi fintech alanlarına yapılan yatırımlar, büyüme potansiyeline sahip olabilir. Bu yatırım fırsatları, genel bir bilgilendirme amacı taşımaktadır ve yatırım kararlarınızı etkileyebilecek birçok faktör bulunmaktadır. Her yatırım kararı önceden araştırma, analiz ve risk değerlendirmesi gerektirir. Umarım bu video, iki bin yirmi üçün ikinci yarısı için yatırım fırsatları konusunda size fikirler sunar.